Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya takipçileri. Online denememizi dün yayınladık. Bugün de çözümünü yayınlıyoruz. Biliyorsunuz her pazar sabah 9'da online denemenin yayınını açıyoruz. Ve pazartesi akşama kadar çözümü açık. Çözümü hep açık. Her zaman çözebilirsin de pazartesi akşama kadar çözümü açık. Pazartesi akşamda çözüm ve analiz videosunu, analiz çok önemli. Deneme çözümü değil, deneme analizi videosunu yayınlıyoruz. Hadi o zaman bakalım 3. denememizi nasıl yapmışız, neler yapmışız beraber bakalım. 3. denememizin arkadaşlar ilk sorusunda %76 olarak D işaretlemişiz. Çok zor bir soru değildi. Ancak çok zor olmamasına rağmen bakın %18, 21, 2 daha kaç ediyor? %23. Yani hani kişi sayısına bakmayalım da 10, 18, 20, %23 ihtimalle yanlış yapmışız. Yani neredeyse her 4 kişiden biri yanlış yapmış bu soruyu. Bu çok yüksek bir oran bu soru için arkadaşlar. Bu soruyu yani gerçekten kimya çalışan herkesin dikkatli olarak yapması lazım. Bu konudan yanlış yaptıysanız mutlaka bu konudaki işaretleri bir yere koyun ve defalarca bakın. Çok zor değildi çünkü soru. Güvenlik işaretlerinin anlamları soruluyor. Bu aşındırıcı değil. Bakın balık ölmüş, ağaç ölmüş. Bu ne? Bu çevreye zararlı. Aşındırıcı hani adamın eli var ya, eline asit damlatıyorsun, elinde çukur oluşuyor. Adamın eli aşınıyor orada. Daha nasıl ifade etsin aşındırıcıyı? Ortada oksijen varsa yakıcıdır. Yakıcı olan oksijen. Yakıcı olan oksijen. Yanıcıda şu O yok. Oradan çıkarıyorduk. Bu da patlayıcı değil, zehirli. Patlayıcı da böyle bum bum etrafa böyle bir sürü bir şeyler çıkıyor yani. Bir sürü bir şey. Yanlış olan D demiştik zaten. 1 ve 3 olduğunu söylemiştik. Hadi ikinci soruya geçelim bakalım. İkinci soru şu tarafta. Şu taraf. Orada değil. Orada sayfanın burasında hocam. İkinci soruda bakın yine biraz daha yapma oranımız yüksek. %84 olarak doğru yapmışız. Ama yanlış yapanlarımız var. Özellikle D şıkkı çok yanıltmış bizi. D ile E arasında kalmış %10. Yani yanlışa göre fazla. Çok fazla bir oran değil de yanlışa göre biraz yüksek oranımız var. Bakalım neymiş? Elektronegatiflik sağ ve yukarıya doğru artar. Soygazda yoktur, en büyük flor. Bir sıkıntı yok. Magnezyum ve berilyum 2A'da değerlik elektron sayısı 2'dir. Doğru. Metalik aktiflik sol aşağı doğru artar. En son en aşağıda potasyum. Doğru. İyonlaşma enerjisi. Ha tamam. Solda mı yukarıda mı? Sağda mı yukarıda mı? O karışmış %10'unda. Bunu karıştırmanız normalde arkadaşlar. İyonlaşma enerjisinde yakın gruplar için gruba bakıyoruz. Periyoda bakmıyoruz. Yani 8A'nın iyonlaşma enerjisi genelde 7A'dan fazla oluyor. Aşağıda da olsa yukarıda da olsa. Ama D'yi işaretleyenler E'ye baksalardı bence yanlış yaptığını anlardı. Çünkü atom yarıçapı sola doğru arttığı için azotun atom yarıçapı flordan daha büyük. Yani evet D'yi karıştırmış olabilirsin. Okey bebeğim, bunu anlıyorum, haklısın. Ama E'yi okudun mu?
Bak, denemelerde, gerçek sınavda şıkları buradaki gibi şıkları okuyarak bu şık doğru mu yanlış mı, bu şık doğru mu yanlış mı, bu şık doğru mu yanlış mı diye değerlendirdiğin, sorunun sana doğru yanlışı vermediği bu tip sorularda ne kadar emin olursan ol, mutlaka bütün soruları, bütün seçenekleri oku. Mutlaka. Niye biliyor musun? Çünkü o seçeneğe geldiğinde o seçenek sana yanlış gelebilir ama sınav heyecanıyla belki yanlış geliyordur. Daha yanlış olan bir seçenek geldiğinde ha ya cevap bu değil galiba olduğunu anlarsın. O yüzden seçenekleri değerlendirdiğin sorularda bütün seçenekleri mutlaka, mutlaka ve mutlaka oku sevgili arkadaşım. Bir seçeneği okuyup o seçeneğe atlayıp a cevap bu deme. Anlaştık değil mi? Hadi o zaman hadi üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda %86 ihtimalle E yapılmış. %86 ihtimal olmuyor bu be. %86 E yapılmış arkadaşlar. Yüksek bir oran. Diğer seçeneklerde de çok fazla karıştırdığımız yok. Karıştıran arkadaşlar tamamen hani şey olmuş. Konu tam oturmamış burada karıştıranlarda. Çünkü yüksek bir oran değil. Hemen bakalım. NaCl iyonik bir bileşik kristal örgü yapısındadır. İyonik bileşiklere molekül diyemiyorduk. Kristal örgü diyorduk. Katı halde iyonik bileşikler elektrik akımını iletmez. Sıvı halde ve sulu çözeltilerinde iletir. Oda koşullarında katı halde bulunur. Doğru. Sıvı halde de iletir. Sulu çözeltide de iletir. Erime kaynama noktaları iyonik bileşiklerin yüksektir. İyonik bileşiklerde erime kaynama noktası düşük olmaz. Güzel. Standart bir soru. Zaten demiştik ki arkadaşlar osym standart soruya bakın, bu sorular, bu deneme kolaydı ama aslında osym tarzı bir denemeydi. ÖSYM'de zaten bu ayarda soruyor. Çok zor sormuyor. Dördüncü soruya baktığımızda buharlaşma, buhar basıncı sorusu. Buhar basıncı sorusu yüksek oranda B yapılmış ama diğer sorulara göre biraz daha düşük bir ihtimal. Arkadaşlar paraksilen maddenin halleri 2. Paraksilen maddenin halleri 2 diye aratıp bence buhar basıncını bir de benden dinleyin. Sezen Aksu'nun öyle bir şarkısı vardı. Öyle bir klibi vardı değil mi? Öyle bir albümü vardı, bir de benden dinleyin. Müslüm Gürses'in miydi? İkisinden birinde. Ben de diyorum buhar basıncını bir de benden dinleyin arkadaşlar. Çünkü %66 yüksek bir oran yani. Hani çok fazla, özellikle E şıkkını karıştırmışız, bakalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kaynama noktası 30, kaynama noktası 48, 78. X neden erken kaynamış? Çünkü çekimi az. Çekimi az olduğu için hemencecik buharlaşmış, hemencecik kaynamış, çok fazla buhar yapmış. Buhar basıncını hemen dış basınca eşitleyip kaynamış. Y ise çok zor kaynamış. Yani çok ısıtman gerekmiş. Y birbirini o kadar çok çekiyor ki ısıtmışsın, ısıtmışsın, ısıtmışsın. 78'e gelmişsin ancak kaynamış. Y'nin çekimi çok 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 fazla.
X'in çekimi ise azıcık. Dolayısıyla moleküller arası çekim kuvveti Y büyük Z büyük X doğru. Y çok çekiyorsa buharlaşmaz. Buhar basıncı azdır. X az çekiyorsa çok buharlaşır. Buhar basıncı fazladır. Ve bilemediğimiz, karıştırdığımız, bu nedenle bakın yüksek oranda E işaretlediğimiz, evet doğru cevap daha yüksek de hani yanlışların arasında yüksek olan E şıkkının sebebi de şu: bir sıvı kaynarken buhar basıncını dış basınca eşitler. Aynı ortamdaysa aynı dış basınca sahip. Aynı dış basınca sahipse buhar basıncı da birbirine eşit. Unutmuyorsun. Bir sıvı kaynıyorsa buhar basıncı dış basınca eşit. Buhar basıncı dış basınca kaynayan sıvılarda eşit olduğu için aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların buhar basınçları birbirine eşittir. Bak saf ve karışım olması dahi fark etmez. Çünkü bir sıvı buhar basıncını dış basınca eşitlemeden kaynayamaz. Bunu unutma. Mutlaka buhar basıncını dış basınca eşitleyecek kaynaması için. Anlaştık değil mi? Kaynıyorsa kesinlikle buhar basıncı dış basınca eşit. Hadi o zaman ne yapalım? Hadi o zaman bir sonraki soruya kaçta kalmıştık be? 4'te kalmıştık. 5. soruya geçelim. 5. soruya baktığımızda arkadaşlar 5. soruda yüksek oranda D yani doğruyu işaretlemişiz ve diğerlerini de az işaretlemişiz. Yani hani biraz daha ya işlem hatası yapan ya da sayısal olmayan öğrenciler veya dalgınlık olan öğrenciler yapmış. Hidrojenin oksijene oranı 1'e 8. 1'e 8 girerse 9 oluşur. 54 kaç katı? 6. O zaman 6 katını al. 6 katını al. 6'ya 48 girecek. Cevabımız D seçeneği. Anlaştık mı? Ne yaptın? 2 katını mı aldın? 2'ye 8 mi dedin? Hayır. Kütlece birleşme oranı bunun 2 katının alınmış halidir zaten. 2 hidrojenin toplamı 1'dir. Yani kütlece birleşme oranı yemek tarifidir. Bu bileşiği nasıl oluşturacağını sana söylüyor zaten. Kütlece birleşme veya sabit oran verdiyse sana şunu söylüyor. Tatlım diyor. Bu bileşiği oluşturmak mı istiyorsun? 1'e 8 oranda oluşturacaksın. Formül seni ilgilendirmez. Ben hesapladım verdim. Al 1'e 8 oranında oluştur diyor. Anlaştık değil mi? O zaman hadi neresi? 6. soru. 6. soru neymiş? Ayırt edici özellik diyor. Çözünürlük sorusu. Bu soru da evet yine ama denemenin yine en kötü sorularından biri. Demek ki karışımların ayrılmasıyla ilgili de sıkıntılarımız var. Oraya da dönüp bakmamız ve bir daha bir daha çalışmamız gerekiyor. Ayırt edici özellik hemen bakalım. YZ bak önce bakalım. YZ'de çözünmüyor. Z'de Y'de çözünmüyor. Çözünmüyor ve yoğunlukları farklı ayırma hunisiyle ayrılabilir. Okey. XZ yoğunluk farkıyla. XZ'de çözünmüyor. Z'de X'de çözünmüyor. Yoğunlukları farklı. Evet ayrılabilir. Yine ayırma hunisiyle ayırıyoruz. YZ de ayırma hunisi, XZ de ayırma hunisi. XY ayrımsal damıtma. X ve Y birbiri içerisinde çözünüyor ve kaynama noktaları farklı. O zaman ayrımsal damıtma.
Ayırma hunisiyle ayırmak için yoğunluğu farklı olacak, çözünmeyecek. Ayrımsal damıtmayla ayırmak için kaynama noktası farklı olacak ve çözünecek. Bu yüzden üçü de doğru. Cevabımız E seçeneği zaten işaretledik. Yine baktığımızda %87, %91 oranla doğru yaptığımız bir soru. Çok az kişi yanılmış. UHT arkadaşlar gıdaların raf ömrünü uzatır. En çok süt işlemede kullanılır ve yüksek sıcaklıkta kısa süre durmayla yapılan bir işlemdir. Bir de pastörizasyon var. Pastörizasyonda yavaş yavaş ısıtıyoruz. Tüm bakterileri öldürmüyoruz. Gıda değerini koruyoruz ama pastörizasyon UHT kadar uzatmıyor raf ömrünü. Pastörizasyon daha kısa. Sadece babacım, babacım korkuttun beni, sabah sabah aniden geldi.
Pastörizasyon sütte kullanılır.
Valla bu ne dedim, nereden çıktı dedim ya. Korkuttun beni lan. Ana günaydın. Çok yaşa.
Günaydın.
Allah. Evet, hemen videomuzu bitirelim mi?
Hı?
UHT de sütte kullanılıyor ama.
Hı? Onu bilmiyordum.
Vallahi ya. Korkuttun beni yani.
Hı.
Hemen bitirelim. Sonra Furkan'la veda edelim. UHT kutu sütler. Bütün bakterileri öldürüyor. Faydalı zararlı hepsini öldürüyor. Raf ömrünü uzatıyor. Besin değerini azaltıyor. Pastörizasyonda raf ömrü az uzuyor. Patojen mikroorganizmaların son kullanma tarihine kadar üremesi yavaşlatılıyor. Çoğalması yavaşlatılıyor. Raf ömrünü çok fazla uzatmıyor ama besin değerini koruyor arkadaşlar. Pastörizasyonla UHT'nin de farkı bu. ÖSYM standardında kolay bir, son 12 yılda da kimya çıktı. Kolay bir denemeydi. Birinci denememiz ortanın üzeri 2 orta. 3 de kolaydı. O denemelerin linkini de alta bırakayım. O denemeleri de çözmeyen arkadaşlar çözsün böylece. Evet. Gel babacığım. Gel. Kalk, ayağa kalk. Orada görünmüyorsun bak. Hadi veda edelim o zaman.
Dur, bu son ders miydi?
Ders devam ediyor oğlum. Bu video. Video çektim. Deneme çözümü. Akşam yayınlanacak bu.
He.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video pazar 9'da online'a açık. Pazartesi 8'de yine çözümünü yayınlayacağım. Kalp yap bakayım.